Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tulumba tatlısı tarifi vereceğim. Şerbetimizi önceden yaptık ve soğumaya bıraktık.
1 çay bardağı yoğurdumuz var. 1 çay bardağı irmiğimiz var. Yarım çay bardağı zeytinyağımız var. 2 yumurtanın akı var. 1 yemek kaşığı şeker, 1 paket vanilin, yarım pakette kabartma tozumuz var burada.
Şimdi karıştırıyoruz.
1 su bardağı da unumuz var. Su bardağımız 250 milimlik. Yavaş yavaş ekleye ekleye karıştıracağız. Gördüğünüz gibi böyle katı bir hamur oldu. Şimdi onu sıkma torbasına koyacağız. Biz sıkma torbamızı aldık. Şimdi kızgın yağımıza kızartacağız onu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynar yağa attık ve sıkma ucumuzun en büyük ucu olan kısmını, yıldız kısmını aldık. Taktık torbamıza. Buradan pişenleri, kızaranları şerbetimize atacağız. Evet arkadaşlar, bunlar bir posta daha koyacağız ama bu arada bunları alalım. Evet, gördüğünüz gibi tulumba tatlarımız, lokmalık tulumba tatlarımız hazır. Çok da lezzetli olmuşlar. Mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olanlara afiyet olsun.